Sevgili hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları. Hepinizin malumu, öğrencilerimizin okulları açıldı ve üniversite yerleştirmeleri yapıldı. Üniversiteyi kazanan gençlerimiz kazandıkları bölümlere kayıtlarını yaptırdılar. Ve tüm Türkiye'de hemen bir barınma probleminin çözümüyle ilgili telaş başladı. Ama maalesef birçok konuda olduğu gibi bu konuda da görüyoruz ki iktidar yine hazırlıksız yakalandı ve insanları perişan etmeye devam ediyor. Bu ülkede yaşayan birçok gruplar, çiftçisi, işçisi, esnafı nasıl perişansa son günlerde de öğrencilerin aileleri ciddi anlamda sıkıntı ve perişanlık yaşıyorlar. İlimizde de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne kayıt yaptıran öğrencilerin 1000 küsür tanesinin yurda yerleştirilemediği ortaya çıktı. Ve bunların çoğunluğu 1000'in üzerindeki sayı kız öğrenci, 200'e yakın da erkek öğrencinin yurt problemiyle karşı karşıya olduğunu çok iyi biliyorum. Bunlarla ilgili görüşmelerimiz sürerken dün basında bir açıklama gördük. AK Parti Gençlik Kolları sıkıntıyı çözmüş, gitmiş bir bina bulmuş, orayı 1000 kişilik yurda çeviriyormuş AK Parti Gençlik Kolları ve AK Parti'nin sayın milletvekillerinden birkaç tanesi. Ya bu nasıl bir durumdur? Bunu anlamak mümkün değil. Siz bu devleti bu kadar acziyet içinde göstermeye hiç utanmıyor musunuz? Devletin yetkili kurumları dururken siz kimsiniz ki yurt buluyorsunuz, biz yurt bulduk diye gazetelere, sosyal medyaya ilanlar veriyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz bu şehirdeki rektörlüğü, üniversite yönetimini ve Gençlik Spor Müdürlüğü'nü, Gençlik Spor Bakanlığı'nın bağlı bütün kuruluşlarını siz bir kalemde yok sayıyorsunuz. Siz kimsiniz ki? Bak biz çözdük yurt sorununu diyorsunuz. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Bu devlet bu kadar acziyet içinde olamaz. Sonra eğer burada yurt sıkıntısı varsa, öğrencilerin kalacak yer problemi varsa niye bu kadar kontenjan açtınız? Buradan sizi uyarıyorum. Bir tek kız çocuğu dışarıda kalırsa durum çok farklılaşır, söylememiz çok farklılaşır. O yüzden sayın yetkililer, başta Sayın Valim, siz olmak üzere bu konuyla yakinen ilgilendiğinizi de biliyorum. Bu konunun çözümüyle ilgili devletin kurumlarını lütfen harekete geçirin ve devleti bu kadar acziyet içinde kimseye göstermeyin.